Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sporcumuz, boksörümüz diyelim değil mi? Kaç sene oldu abi?
5 sene civarında oldu.
5 sene. Haluk Göksoy, diş hekimimiz. Özellikle merak ettiğim, sizlerin de merak ettiği soruları yönelteceğim. O da bize cevaplayacak. Öncelikle şunu sorayım abi size. Dişlik kullanmadan maç yaparsak ne olur?
Şimdi dişlik, boksta diğer dövüş sporları gibi hepimizin ister profesyonel yapalım, ister bizim gibi amatör yapalım, çene ve yüz bölgesine darbe aldığımız bir spor.
Hı hı.
Sonuçta darbe aldığımız zaman da bunun etkisiyle en basit olarak dişler birbirine çarpar. Bunun ötesinde çene eklemimiz var burada. Açma kapamayı yaptığımızda buranın aldığı darbelerle ki belli şiddette gelince knockout bile olabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun da yan etkileri olarak eklem kırığı olsun, aradaki diskin zedelenmesi olsun birçok zarar verebilir. Onun için de
Dişte herhangi bir sorun oluyor mesela kırılma, dökülme. Ya mutlaka oluyordur yani bunu söylemek biraz tuhaf oldu ama örneğin küçük kırıklar, mikro kırıklar oluşabiliyor mu?
tabii mesela bize de en çok çocuklardan geldiğinde parkta koşarken birbirleriyle çarpışıyorlar. Salıncak geliyor, dişe çarpıyor, kırılıyor. Aynı bunun gibi bir etki oluyor. Sonuçta bu yumruğun da en basit şekilde bile olsa bir darbeyle uyguladığı bir kuvvet var. Dişlerde sert dokular birbirlerine çarptığı zaman kırılma olabilir, yerinden çıkma olabilir, sallanır, onun verdiği bir zararla nekroz olur, diş kaybı olur, ağrısı olur ve birçok etken mutlaka olabilir.
Benim başıma gelmişti bir tane akıllı, hocam bir şey olmaz demişti, maç yapalım demişti. Benimle değil burada bir başkasıyla. Ben normalde yani çok önermiyorum dişliksiz maç yapmayı ama yaklaşık 2 dakika sonra dişi elinde geldi, hocam dişim kırıldı.
Tabii.
Yani o zaman çok özür dilerim lafını böldüm. Dişliksiz maç kesinlikle yapmayacağız.
Tabii ki yapmayacağız. Bu zaten silikon esaslı bir malzeme. Hazırlaması da çok kolay. Herkes için bireysel olarak kullanılıyor. Birbirinin tabii ki diş plağını kullanma gibi bir durum söz konusu olmaz. Aldıkları güzel, kaliteli, yeterli kalınlıkta bir silikonu sıcak suyla herkes kendine uygun bir şekilde şekillendirdiğinde hem dişlerin birbirine çarpmasını engeller.
Hı hı.
Bu şekilde deforme olmasını, zarar görmesini de engellemiş olurlar. Hem de dediğim gibi en önemli yer aslında şu eklem, eklemi de korumuş olurlar. Bilinçli bir sporcunun da kullanması gereken bir koruyucu.
Bir dakika şimdi şu şekilde biz dişliği genelde sporcular bu şekilde kullanıyor. Dişi korumak için farklı bir konuya değindin. Eklem bölgesini de koruyor o zaman.
Tabii ki sadece dişi korumuyor. Çeneyi kapattığınızda birlikte tuttuğu için şurada hareket eden üst kafa kaidemiz sabittir.
Hı hı.
Hareket eden alt çenemizdir. Bu eklem de tüm darbeleri direkt kafa kaidesine ilettiği zaman aradaki diski zedeler hareket ettiğinde. Yani çeneyi hareketsiz tutması da ekstra bir avantaj sağlar koruyucu olarak.
Anladım. Anladım. O zaman dişliğin önemi büyük.
Tabii ki.
Biz maalesef Çok oluyor öyle dişliksiz maçım. Hatta dişliksiz bırak, sen de zaten antrenman sürekli yapıyoruz. Gelip ikinci ayda maça çıkıp üçüncü ayda şampiyon olmak isteyen çok kişi var. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Hazır yakalamışken. Atahan? Tamam. Peki hazır bu konuyu herhalde kafama takılan olursa ya da aklıma gelen sorular olursa sizler de Haluk abi devamlı geldiği için, sporu sürekli düzenli bir şekilde yaptığı için sorabilirsiniz. Yorumlarda ben sorar, cevabını yazarım size. Herkesin merak ettiği soruları da sorayım. Hazır tamam sporla ilgili açtık ama dişlerimizin beyaz olması için ya da beyaz kalması için ne yapabiliriz?
Herkesin kendine has bir diş rengi var. Bunun en temel koruyucu faaliyeti dişlerinizi fırçalamak. En basit şekilde herkesin yapabileceği bir şey.
Ne aralıklarla fırçalayacağız?
En azından günde 2 kez fırçalayarak hem gece boyunca kapalı kalan bir ortamda dişlerin çürümesini, zarar görmesini engellersiniz. Hem de sabah kalktığınızda daha ferah bir nefesinizle olur, temiz temiz güne devam edersiniz. Hem de dişleri korumuş olursunuz.
Korumuş oluruz.
Ekstra renk açmak ayrı bir şey. Önce temeli korumak lazım. Sonra süslemeye girebiliriz.
Şimdi bizde maalesef bizde şu sıkıntı oluşuyor. Örneğin çürük olduğunda ya da hafif bir siyahlık oluştuğunda kimse önemsemiyor. Ama dibe inip öyle can çekişme noktasına geldiğinde hemen doktora koşuyorlar.
Tabii her şeyi çözmek en basit haliyle kolayca olur. Küçük bir çürüğü yapmakla ağrısını çekip de bir hafta, 10 gün ilaçlar kullanıp sıkıntısını çekmenin hiçbir gereği yok.
Diş ipini ne kadar sıklıkla kullanacağız?
Diş ipi de her gün kullanabilirsiniz. Ara bölgelere, çünkü normal bir fırça temas edemez. Arayüz temizliğinde en önemli şey diş ipi ve arayüz fırçasıdır.
Can çekişmene gerek yok, <laughs> rahat ol. Peki benim de sıklıkla yaptığım bir hata mı bilmiyorum. Onu da sorayım uzmanlığı yakalamışken. Kürdan. Ben yemeklerden sonra özellikle dişlerim, bazı dişlerimin arası açık olduğu için kullanıyorum. Kürdan doğru mu yoksa zararı var mı?
Yani çok tasvip ettiğimiz bir uygulama değil ama tabii ki elinizde o varsa ara bölgeyi temizlemek için o an için kullanabilirsiniz. Ama düzenli kullanımda fırça, diş ipi ve arayüz fırçası her zaman tercih ettiğimiz temizleme yoludur.
Tamam. Şimdi aklıma bir şey daha geldi bizim branşlarla ilgili. Oldu ya bir cahillik ettim diyelim. Dişliksiz antrenman maçı yaptım ve dişim kırıldı. Bunun telafisi nedir?
Yani bunun telafisi dişin kırığının durumuna göre diş hekimine gittiğiniz zaman sizi yönlendirecektir.
Kötü bir yerden kırıldı.
Dolgu yapılabilir, kanal tedavisi yapılabilir, üstüne kron yapılabilir. Yani o dişi korumak için önce her yol denenir.
Hı hı.
Zaten hiçbir şey yapamıyorsak çekimle onun telafisi sağlanır.
Peki çektikten sonra o boş mu kalacak? Yoksa hani bir alternatif var mı? Yani özellikle son dönemde implant.
Diş eksikliklerinde iki yöntem var. Bir, sabit protezler eğer uygunsa şartlar dişler arasında.
Hı hı.
Diğeri de implant üzeri protezlerle eksik diş tamamlanır.
Ama ana dişi gibi olmaz herhalde.
Tabii ki. Onun için sahip olduğunuz dişi korumak her zaman en doğru yol.
Hmm.
Olmazsa bunun hazırlanışını da azıcık anlatalım.
İyi misin? Kameramanımız biraz heyecanlandı sanki de. Son olarak dişlik alırken neye dikkat edeceğiz? Mesela ben bazen özellikle bazı mağazalarda sporcular getiriyor buraya abi. Yani nasıl diyeyim ya, insan ağzına uygun değil ya, böyle bildiğiniz atların kullanabileceği bir dişlik. Yani çok geniş, aşırı büyük.
Şimdi mümkün olduğunca bilinen markaları tercih edebiliriz alırken. En azından emniyetli bir yerden alırız. Çünkü sonuçta bu kullanacağımız bir malzeme ağzımızda kalıyor. Sıcak suyla beraber şekillendirip uyguluyoruz. Ne kadar sağlıklı bir ürüne ulaşırsak o kadar faydası olur. Onun dışında belli numaraları var alırken.
Hı hı.
Hepimizin nasıl bir ağız içi kavisinin büyüklüğü varsa ona uygun bulabilirsek almakta fayda var. Onun dışında standart
Genelde standart oluyor ama. Bir tek çocukların küçük oluyor.
çok incesini almamakta da fayda var. Çünkü sıcak suyla şekillendirdiğimiz için uygularken iyice ezilip de koruyuculuğunu kaybetmeden hiç değilse daha güzel dişleri ön ve arkadan ve arayüzden koruması daha mümkün olur.
Hı hı.
Kalın bir dişliği.
Tamam. Bir hekim olarak değil de bir boksör olarak boksla ilgili düşüncelerini söyler misin abi? Ondan sonra bitiririz.
Yani biz profesyonel değiliz tabii ki. Amatörce yapıyoruz. Fakat yaptığımız süre boyunca vücut sağlığına çok faydası oluyor. Hem metabolizmanın artmasıyla hem vücut direncinin artması ve onun dışında zaten spor yapmak kendi başlı başına hepimize faydalı bir faaliyet. Bilinçli hocalarla da spor yaptığımız zaman hem gelişmiş oluyoruz tabii ki, teşekkür ederiz.
Ben bilinçli miyim? Ay.
Hem kendimize faydası oluyor, hem sağlığımıza faydası oluyor.
Evet, bizim grubumuzda gerçekten de yani çok elit insanlar geliyor. Müsabık sporcu çok yok o boks grubumuzda ama gerçekten ama lisanslı sporcumuz var Abdullah Bey. O da zaten <laughs> nasıl lisans aldı ona da şaşırıyorum.
Nadiren uğruyor aramıza.
Evet evet. Yani haftada 3 antrenman diye yazıldı ama ayda 3 kez geliyor. İdare ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizler de soru soracaktınız ama hiç kimseden bir soru yok. <laughs> İyi, tamam. Ben sporcu olarak sordum merak ettiklerimi. Çünkü ben de zor. Biz bu arada antrenman yaparken bayağı bir sert maçlar da yapıyoruz, sparringler yani antrenman maçları. Ama dişliksiz, kasksız kesinlikle yapmıyoruz ve önermiyorum da zaten. Çünkü ne olur ne olmaz. Bu bizim emniyet kemerimiz özellikle diş bakımından ve yani kendi düşüncem ana dişi gibi yoktur. Yani diş sağlığı o kadar önemli ki gerçekten de ben bakmıyorsam ve 60-70 yaşından sonra da yediğim yemeğin yani tadını alamıyorsam, çiğneyemiyorsam hiçbir işe yaramaz.
Yani zarar görüp de zararı telafi etmeye çalışmak yerine mevcutu korumak her zaman daha doğru bir hareket.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Sizler de sorularınız olduğunda yorum olarak yazın.
Teşekkür ederim.
Ben elimden geldiğince Haluk abiye sorarım ve cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.